Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Evet arkadaşlar, niye hack kullanıyorum? Arkadaşlar canım hack kullanmak istedi. Gerçekten ama gerçekten canım hack kullanmak istedi. Herkes hack kullanıyor arkadaşlar ya. Artık bizim de zamanımız geldi. Artık ben de kullanacağım arkadaşlar. Ama yani her videoda kullanmayacağım. Gerçi arkadaşlar ne diyeyim ki arkadaşlar şimdi yani. Hack gerçekten bence benim için bir şey değil. Ama bu hackli olanlar beni sinir ediyor. Sinir hastası oluyor. Lan. İşte bu yüzden hack kullanıyorum arkadaşlar. Hiç sevmiyorum arkadaşlar ya. Bugün Minecraft oynuyoruz size. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar hack'in ismi Huzuni. Yani çoğu kişi biliyordur. Hatta bayağı bir kişi. Çünkü yani herkes bunu kullanıyor sayılır. Güzel bir hack. Oha. Ama herkes sinir oluyor. Görüyorsunuz böyle. İşte kendisi vuruyor. İşte böyle öldürüyorsunuz. İşte bu yüzden buna sinir oluyorum. Buraya hiç girmek istemiyorum. Ama yani uf, şu adam yanım bayağı az. Yani bu beni alır. Hack bile kullansam alır arkadaşlar. Biz en iyisi bir canımızı dolduralım. Benim ama demir. Aa. İşte arkadaşlar görüyorsunuz. Bismillah. Bunda da hack var sanırım. İyi yaylı nok çıktı arkadaşlar. Adam sanırım peşimizi bıraktı. Güzel, iyi gidiyoruz. Taş kılıç, demir kılıç yapacağız. Server atarım arkadaşlar. Server premiumlar için değil. Yani ben premium değilim.
O yüzden arkadaşlar atarım server'ı. Atarım da bu ne ya? Ana baba günü burası. En iyisi biz kaçalım. Ortaya gidelim, demir kılıcımızı yapalım. İnşallah sesim iyi geliyordur. Hiç düzenleme müzenleme yapmadım. <clears throat> Arkadaşlar biliyorsunuz birinci videomu çektim. Sanırım sesim gelmemiş. Çünkü bayağı bir hastaydım arkadaşlar. Çok özür dilerim. Sesim de az geliyordu. Bir de akşamdı. O yüzden arkadaşlar pek bir şey yapamadım. Görüyorsunuz arkadaşlar. İşte adamları tek atıyorsun. Hey bu. Arkadaşlar bu İngiliz neyse. Bir şey diyecektim ama neyse. Ona çakmak lazım arkadaşlar. Çakmak taşımız yok. İnşallah sesim geliyordur. Ses düzenleme yapmayı unuttum. Acilen başlattım. <clears throat> Çakmak taşı yok değil mi? Benim bir arkadaşım daha gelecekti ama gelmek istemedi. Neden bilmiyorum. Hack kullandığı için utandı. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Gerçekten bile bile hack kullanmıyorum. Canım da istedi değil. Sinir oldum artık hack kullananlardan. İşte bu yüzden hack kullanıyorum arkadaşlar. Oku al. Yani yoksa kötü bir amacım yok.
Alo. Geldim.
Arkadaşlar yani o yüzden hack kullanıyorum. Yoksa kullanmayacağım. Adama nasıl ulaşacağım? Bu adam inşallah eziktir. Tamam. Bayağı bir gidiyorum arkadaşlar. Çakma alalım. Deathmatch. Niye deathmatch şimdi başladı? Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Herkese bay bay arkadaşlar. İşte bu yüzden hack kullanıyorum dedim arkadaşlar. Herkese bay bay arkadaşlar. İyi günler. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.